Evet, şimdik. Ya alacaktım da herhalde neyse. Şunları bir silek ya, bunlar yağlasın. Evet, günaydın arkadaşlar, nasılsınız? Kanalımıza, bize, dükkanımıza, restoranımıza hoş geldiniz. Bugün evde biraz ortalığı toparladım. Ve ondan sonra geldim kahvemi. Bir tane evde içtim. Bu ikinci kahvem tabii ki. İkinciyi de burada içeyim. Geldim ki dükkanda müşteri var. Biraz yardım ettim. Sonra hemen kahveye geçtim. Şunu en iyisi yıkayayım. Ben bir kahvemi bir kez sıcak içeyim. O tam içecektim. Müşteri de sonra kalktı. Yani önce kalkaydınız ya da sonra kalkaydınız. Kahvemi içeyim, ondan sonra kalkaydınız. Hanım yine böğürtlenlerini topladı değil mi? Tabii ki yine Kindergarten'da böğürtlensiz gelmedik. Cadı böğürtlenlerini aldı. Ay, bayağı da yedi zaten. Abi artık diyor bir de tatları güzel olmuş. <laughs> Tam böyle olgunlaşmışlar ya. Cadı. Hadi gel. Böğürtlen. Abi sen de yiyeceksin. Gerçi abi önce yedi. Ne oldu? Pilav ve kuru fasulye yemeği yaptım. Şimdi çocuklar yiyor. Evet arkadaşlar, bir Kaufland'a geldim hemen. Şöyle kremlere bakıyorum. Geçen bir tane aldım ama güzelmiş. Ta yani günlük olan.
Ama yoktur. Neyse. Hele eşya alıyorum. Aldım biraz eşyayı. Hemen şimdi dükkana gitmem lazım. Koşturmam lazım. Aa, şey için, yol için. İyi. Neyse hele bir bakayım ben. Şey acayip pahalı her şey. Acayip pahalı olmuş. Gerçekten ya eşyalar zamlanıyor mu ne oluyor? Anlamadım. 2-3 günde bir değişiyor sanki fiyatlar. Şampuan alacaktım ama alacağım gözüme çarpmadı. Ben hiçbir zaman Türkiye için almıyorum zaten. Eskiden alıyordum ama şu birkaç yıldır almıyorum. Çünkü orada da var aynıları. Ama burası için alacağım da o bitmiş. Ya da onu ben mi göremiyorum? Bu değil ama. Ay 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 ay. Şimdi bak belki gözümün önündedir. Sizde de öyle oluyor mu? Gözümün önündedir, bulamam. Aramasam bulurum. Şimdi dükkana geç kalacağım. Tövbe yarabbim. Ay. Bakayım. Diş macunu şey fırçası aldım bize. Şu kapaklı oluyor ya, ben her sene Türkiye zamanı onları alıyorum. Böyle hani kapağı kapanan. Onlar genelde şeyde oluyor. Burada var mı bilmiyorum ama DM'de. Dün DM'de aldım ondan. Havim diyor hani benimki, dedim Havim bunlar sana olmaz. Cadı. Dedim bunlar sana olmaz malık. Bunlar büyükler için. <clears throat> Bunlar iyi oluyor, temiz oluyor. Hemen kapatıyorsun kapağını. Ama burada da kesin vardı da gözüme yine çarpmadı. Dedim ya aradığımı bulamam. Aramasam bulurum. Bu ne bu? Bunlar da değil. Neyse.
Hadi bakalım.
Hornbacher Pils oder Spezi, die 20 mal 0,5 Liter Kiste ohne Pfand für nur 10,99 Euro.
Ben bir duş jeli alayım da.
Käsereif, die 20 mal
Enes, aklıma duş jeli gelmişken onu alayım.
14,99 Euro.
Hadi bakalım gidelim.
Tamam, şu kartı çıkart sen anlat.
Vereyim mi?
O pizzaları ver aşağı. Diğerlerini çıkar.
Eti artık kapatayım mı?
Evet, kapat kapat. Eti koy yanına.
Sadece şey ponusu yanında.
Evet. Salatasını az ver. Bir çay getir. O Sıfır bir tane kırmızı oturan adam var, ona vereceğim.
Ha, bu salata bunun. Söyle.
Evet.
İstiyor.
Bunlar halkın normal olanlar. 86. Bu soğansız pepperoni. Niye? Ha, pepperoni size verdim ya.
Sen almış mısın?
Diğeri ne var ki? Gerizekalı. 28.
28.
Pizza Napoli. Sebastian neydi?
Şimdi sahiplenmedim. Bu kaçtı? Aa, dışarı mı bu? Kaç bu? 28.
28 pizza Napoli değil.
Bir sen mi bakıyorsun? Ben nasıl? Hangisi?
Hangi tane bir şey?
Bak şu başta konuşuyor.
Bu pis pis.
Ne pis Ya.
İsteklerini mi bunlar?
Adam bana ismi söyledi. Başka ne var lan? Kaç tane yemek verelim?
Şimdi 4 tane pizza veriyordu. Bir tane de et veriyordu.
Tamam.
Tamam mı?
Şey çıkar. Yok.
Neye? Pizza.
Parmağından şey çıkar. Böyle böyle.
Bu dışarıda mı?
Yok yok, dışarı mı öyle?
Yok yok.
Adam yok, kaldır kaldır.
Yok yok, bu.
Hepsi buranın.
Tam burada buranın. Veriyorum.
Ver ver ver. Parma. Parma. Bu da parma.
Bu da aynı. Bitti zaten.
Bak.
Bunlar bitti. Dışarıda kaldı.
Dışarıya bir tane koyalım. Bir tane şöyle tatlı su var ya.
Tatlı su?
Evet.
Nasıl?
Tatlı su var ya.
Normal su.
Tatlı su.
Nasıl? Hangi biraz? Ben doldurdum. Tatlısı ne?
Oo işte verdim çatal.
Hepsini, onun hepsini. Bunlar küçük değil mi?
Hı. Şöyle. Tamam, alırız. Sen bir öncesinde doldurup bana vermedin mi? Bir dakika.
Tamam.
Hayır.
Ya başla. Hiçbir şey haberim yok. Çek ya. Yani hangi kapı? Anne gelecek başla. O da bir şey yapacak mıyım? Kenar kendine götürüyor. Öyle şeyler koysaydı. Yeni yapmışım. Bu da var mı? Bu şeyler de Mozzarella daha çok yer. Mozzarella. Götüreyim şöyle.
O düz olan, düz.
Evet arkadaşlar. Servisten gidiyorum. Aynı adrese bu üçüncü kere getirişim. Aha, burası dar bir yol. Ben bu köye daha Havin yokken Bilal Hivda tek vardı. Size çevireyim diyordum. Ev temizliği yani. Bakalım bakalım bakalım.
Yok. Ha, ha böyle. Ha. Yes. Köye böyle işte temizliğe gelirdim. Çok güzel bir köy. Yani temizliği de şeydi yani geldiğim ev, iki ev vardı zaten burada. Çok rahattı, çok güzeldi. <laughs> Ama işte sonra Havin'e hamile kaldım. Ondan sonra zaten yani üç çocukla yetiştiremedim. O yüzden bırakmak zorunda kalmıştım. Bu köy ama çok güzel bir köy gerçekten. Size şöyle de göstereyim hatta. Çok böyle tertemiz, böyle mis gibi bir köy yani. Şu ilerideydi hatta, şurada bir ağaç var. Oturma banka falan oradaydı. Evet, ha burada. Şurada bir ağaç var şu köşede. Burası. Ye. Aa, burası. Yani oraya gelirdi. Burada karşıdaki ev. Yani işte öyle de günler geçti. <laughs> Bundan herhalde 5 yıl önce oluyor işte. Havin 4 yaşında. Aynen. 5 yıl önce. Ay serisi. Güzel bir köy yani. Güzel var. Anılarım var bu köyde. Kadınlar ikisi de Almandı. İkisi de çok böyle tatlıydılar. Yani iki yaşlıydı. İkisi de çok ilgili, tatlı. Hatta çok üzülmüşlerdi. Ben bırakacağım diye ben anlatmıştım. İşte tüp bebek yapacağım. İşte yani olursa gelemem, olmazsa işte gelirim diye. Sonra da bir daha zaten onlar da aramadı, ben de aramadım. Yani gitmeyince ki anlamışlardır ki olmuştur. Öyle. Ne bileyim. Ay Allah'ım kurban olurum Havin'ime. Çok şükür Havin'im olsun da tek. Kurban olurum cadı cadı. Hiç mucizevi bir çocuk yani Havin. Allah'ım isteyen herkese nasip etsin. Neyse ben şimdi kapatayım. Hadi bakalım. Hadi annem, iyi geceler. Sen pilav mı yoğurtladın kendine?
Çayım olsun, evet, alışverişlerimi yerleştireyim. Kısaca size hemen göstereyim neler aldığımı. Böyle Kaufland'da. Kaufland'ın fişi nerede be? Neyse. Şöyle muz aldım. Buradan menemen istedi. Yarın bir menemen yaparım. Şöyle domates aldım hemen hemen. 2 kilo, 2 kilo 100 gram falan. Şöyle havuç. Bunlar düşmüştü. Krosan. İyi geceler Morgan. Hadi. Hadi suyunu iç. Şöyle kırmızı erik aldım. Bunları çok seviyorum. Mürdüm eriği. Mürdüm eriği. Bunları çok seviyorum ben. Barillalar düşmüştü. 77 santim. 2, 3, 4, 5 ve 6 paket aldım. Bunlardan 6 paket aldım. İyi geceler anne. Tamam.
Bunu da Lidl'dan aldım. Yani oradan da Lidl'a bir uğradım 5 dakika. Servis götürdüm. Servisten sonra da bir Lidl'a uğradım. Bu gömleği de Hasan'a aldım. Hoşuma gitti. Bu rengi çok seviyorum. Bu da 10 euroydu Lidl'da. İnşallah Hasan'a olur bedene. M aldım. Ama çok hoşuma gidiyor bu renk. Deniz mavisi mi diyorlar, ne diyorlar. Bunu Hasan'a aldım. Şöyle tost ekmeği. Fazla alışveriş yapmıyorum. Şöyle işte Türkiye'ye gidene kadar yetsin. Duş jeli aldım böyle. Çok kayısılardan aldım. Ondan sonra 3 tane şöyle peynir aldım. Bir tane salatalık. Bir tane siyah zeytin çekirdeksiz, bir tane yeşil zeytin çekirdeksiz. Ondan sonra bir tane Milchschnitt, bir tane salam, tavuk salam. Ondan sonra bir tane patlıcan. <laughs> Yeter. Vallahi çok gerek yok. Şöyle de 3 tane de Brezel aldım. Dedim yarın çocukların beslenme kutularına koyayım. Her birine bir tane. Buydu alışverişim. Ve Kaufland 30 euro işte tuttu neredeyse. 29 euro 51 cent bu Kaufland'ın. 10 euro ya da 9.99 muydu neydi? Şu gömleği de Lidl'den aldım. Öyle. Alışverişimiz bu kadar. Bunları hemen yerleştiriyorum. Sonra bir çayımızı demleriz. Ondan sonra zaten yemeğim kuru fasulye pilavdı. Çocuklar yedi. Önceden de yediler. Bir de sonra da pilav yoğurtlamış yemiş. Öyle. Hasan da gelir yemeğini yer, çayımızı içeriz böyle. Saat şu anda 9. Çocuklar uyudu. Ben de şimdiki artık bunları toparlayayım. Üstümü bir değiştireyim. Elimi yüzümü bir yıkayayım. Ondan sonra oturup çayımı içeceğim. Bugünlük bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım beğenerek izleyeceğiniz bir vlog olur. Kendinize çok iyi bakın. Umarım kırılmazsınız, gücenmezsiniz. İzlemediğim arkadaşlarım da oluyor. Haklarını helal etsinler. Gerçekten zamanla yarışıyorum. Zamanım olmuyor. Onlar da beni izlemeyebilir. Hiç sorun değil. Canları sağ olsun. Gerçekten izleyemiyorum yani. Bir iki üç kişi dışında kimseyi izleyemiyorum. Çok sevdiğim 2-3 kişiyi yani böyle çok merak edip böyle gece yarıları bile izlediğim oluyor ara ara. O yüzden yani başka zaman olsa herkese de destek amaçlı izlerim ama yok, zaman yok. Sağ olsunlar yani herkese de Allah razı olsun izleyip izlemeyenlerden de. Öyle destek veren herkese Allah destek veren herkesten Allah razı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Ve Rabbim olmayana isteyen herkese nasip etsin. Bu böyle istediklerini herkes alabilsin. Hoşça kalın.